Merhaba, ben Metropolsoft'tan Rüveyda. Bugünkü videomuzda sizlere SolidWorks'te kozmetik diş açma komutundan bahsedeceğim. Kozmetik dişler belirli bir deliğin özelliklerini tanımlar. Böylece modelde gerçek dişler eklemenize gerek kalmaz. Kozmetik diş açma, yükseklik üzerindeki bir dişin küçük çapını veya bir delikteki dişin büyük çapını temsil eder. Ayrıca bu bilgiyi teknik resimlerinize de ekleyebilirsiniz. Bununla birlikte SolidWorks'te performansınızı büyük oranda olumlu yönde etkiler. Açtığınız kozmetik dişleri görüntülemek için SolidWorks'teki ayarlar seçeneğine gidiyorum. Belge özellikleri ve detaylar. Burada görüntü filtresi kısmında yer alan kozmetik diş açmalar ve gölgeli kozmetik diş açmaların aktif olduğundan emin olun. Kozmetik diş açma komutu ekle menüsünde detaylandırmalar, kozmetik diş açma olarak komutu çalıştırabilir veya arama yerine yazabilirsiniz. Dişinizin başlamasını istediğiniz konumu seçebilirsiniz. Solda görmüş olduğunuz seçeneklerden açacağınız dişin standardını, boyutunu, tipini ve dişi açmak istediğiniz konumu seçebilirsiniz. Kozmetik diş açmalar gördüğünüz gibi gölgeli bir şekilde görünür. Unsur ağacında yapmış olduğumuz kozmetik diş açma burada görebilirsiniz. Teknik resimlerde kenarların dairesel kozmetik dişini ve doğrusal ölçümlendirmesini ölçümlendirebilirsiniz. Ama parça veya montaj belgelerinde kozmetik diş açmalarını ölçümlendiremezsiniz. Kozmetik diş açma ile oluşturduğunuz teknik resminizde parçanıza geri döndüğünüz zaman ve kozmetik dişiniz üzerinde yaptığınız değişiklikler, ekleme veya silme gibi durumlarda teknik resminiz buna uygun olacak şekilde güncellenir. Siz de diş açma komutları arasında yer alan kozmetik diş açma seçeneği ile performansınızı artıracak şekilde çalışabilirsiniz. Bunun gibi daha fazla SolidWorks ile ilgili ipucu videosu için bizleri takip etmeyi unutmayın.